Propan nedir? Propan neye denir? Evet, otomotiv sektöründe sık sık duyarız propan. İşte şu propan, bu propan aslında LPG, sıvılaştırılmış gaz. LPG olarak bilinen şey aslında bir propandır. Ama bir okuyalım, tanımını yapalım. Propan, parafinlerin yani alkanların metan ve etandan sonra gelen üçüncü üyesi olup karbon ve hidrojenden meydana gelmiş renksiz bir gazdır. Ama bu gazın bir özelliği var. Eksi 187 derecede eriyor. Evet. Eksi 187 derecede eriyor. Kaynama noktası ise eksi 42.2. Çok ilginç değil mi? Formülü ise C3H8, gördüğünüz gibi şurada formülünü vermişiz. Hiçbir izomeri yoktur. Erime noktası dediğimiz gibi 187.1, kaynama noktası eksi 42.2. Bu da eksi 187, 187 diyoruz ama eksisi şu tarafta kalmış. Eksi 187'dir bu sevgili dostlar. Şöyle eksi koyamıyoruz buraya bir türlü. Eksi bu tarafa gelmiyor. Neden? Neyse, eksi 187 bu. Doğal gaz hafif ham petrol ve petrol rafineri gazlarından elde edilir. Sıvılaştırılmış petrol gazlarında, işte şurada LPG dedik ya. Evet, sıvılaştırılmış petrol gazlarında bol miktarda bulunur. Propan özgün hali demişiz zaten. Türkçe açılımı ile sıvılaştırılmış petrol gazı olan LPG araçlarda kullanılan bir gaz çeşididir. O halde LPG'li araçlarımızda kullandığımız gaz nedir? Propan gazıdır sevgili dostlar. Onun için dikkatli olalım. Patlaması halinde zaten ortalığı cehenneme çeviriyor. Hoşça kalın, dikkatli olun. Propanı herkese anlatın.